Soru şu: Reiki ve biyoenerji arasında ne fark vardır? Bu soru neden merak ediliyor? Hemen kısaca buna değineyim ve hemen arkasından işin gerçeğini açıklayayım. Yaklaşık 15 yıldır bu alanda çalışmalar yapıyorum ve başından beri bu iki uygulama arasındaki farklılıklar konusunda görüşlerle karşılaşıyorum. Ama o kadar çok yaygınlaşmış ki bu görüş sürekli duyuyorum. Yani doğru bilinen yanlış diyeceğim buna. Nedir bu? Reiki evrensel enerji aktarımı ile bedene dokunmadan, temas etmeden yapılan bir uygulamadır. Biyoenerji ise uygulayıcının, yani bizlerin kendi bedenimizdeki enerjiyi elleri bedene temas ederek yaptığımız bir teknik ile uyguladığımız bir yöntem. Bu bilgi Reiki uygulayıcıları arasında biyoenerjiyi biraz da küçümseyerek kullanılmış ve yayılmış bir bilgi olarak karşılaştım. Bu fikri savunmayan Reiki uygulayıcı arkadaşlarımı da tenzih ediyorum bu arada. Ancak bu bilgi kesinlikle doğru değildir. Şimdi gelelim açıklamasına. Bunu merak eden arkadaşlarım detaylı anlatım videomu YouTube ve Instagram hesaplarımdan izleyebilirsiniz.